Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün çok amaçlı olarak kullanabileceğiniz bir model anlatmak istiyorum. İpimin üzerinde kağıdı yok ama şöyle gösterebilirim. Alize Happy Baby yeşil renklerinde, tonlarında bir ip. Modelim 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3 ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. İlmeklerimi şişime taktım. 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3 ilmek düz olarak örüyorum. 3 ilmek ters olarak. Arka yüzden bu şekilde 3 ilmek ters, 3 ilmek düz şeklinde modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örerek örgümü tamamladım. Örgümün ön tarafındayım, ikinci sıradayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. 3 ilmek düz, 3 ilmek ters şeklinde aynen ilmeklerimi örüyorum. Yani düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters şeklinde ön yüzden ikinci sıramı tamamladım. Arka tarafa geçtim. Üçüncü sıradayım. Tekrar ilmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak. Kenar ilmeği ile arka taraftan örgümü tamamladım. Örgümün dördüncü sırasındayım ve ön taraftayım. Ve bu sırada da aynı şekilde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak devam ettiriyorum. Arka tarafta örmeye başladık. Ve 4 sırayı bu şekilde tamamladık. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Bu defa 5. sıradayım. 5. sıraya geçtiğim zaman ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Düz ilmeklerimi de terse çevirerek örüyorum.
Hepsini ters örerek 5. sırayı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim ve 6. sıraya geçtim. Şimdi kenar ilmeğini alıyorum. Düz olan ilmeklerime gelince önce bir tane ilmeğimi şişime doluyorum. Birinci ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Ve şişime geri alıyorum. Bu iki ilmeği tersten girerek birlikte düz örerek kesiyorum. Ve ilk ilmeğimi de bu ilmeğin üzerinden atlatarak 3 tane olan ilmeğimi teke düşürüyorum. Tekrar bir tane ilmek dolayarak sayıyı eski haline getiriyorum. Aradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 3 ilmeği bir kere de keserseniz görünüşü aynı olmayacaktır. 2 ilmeğin yönünü çeviriyorum. Önce bu iki ilmeği tersten girerek birlikte kesiyorum. Sonra birinci ilmeği de bu ilmekten atlatarak burada çatı vazifesi gören bir kesme işlemi yapmış oluyorum. Burada teke düşürdüm 3 ilmeği. Başlangıcında bir tane artırdım. Bir tane de sonrasında artırarak ilmek sayısını dengeliyorum. Tekrar aynı şekilde ilmeklerimin yönünü çeviriyorum. Ve bir kere de bu iki ilmeği tersten girerek kesiyorum. İlk ilmeğimi de atlatarak teke düşürüyorum. Bir ilmek doluyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı sonlandırıyorum. İlk modeli burada bitirdik. Şimdi ikinci modele geçiyorum. Başlangıç ilmeğini aldım. Burada artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonrasındaki teke düşen ilmeğimi de düz olarak örüyorum. En son artırdığım ilmeğimi de düz örüyorum. Burayı 3 tane düz olarak devam ettiriyorum. Modelin bittiği bölümü. Sonrasında tekrar ters olan ilmeklerimi aynen örüyorum. Burada arka tarafta modeli kurarken ters ilmekleri zaten oldukları gibi aynen örüyoruz. İkinci modele geçişte. Bu dolayarak artırdığımız bölüme geldiğimiz zaman bu ilmekleri düze çevirerek örüyoruz.
Böylece arka taraftan ikinci modelimizin birinci sırasını tamamlamış olduk. Yani ilk kurulumunu yapmış olduk ikinci modelimizin. Şimdi ön taraftayım. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak devam ettiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sıradayım. Aynı şekilde tekrar ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmekleri düz örüyoruz. Ters ilmekleri de ters olarak. Tekrar ön yüzdeyim. Şu anda ikinci modelimin dördüncü sırasındayım. Ve ilmeklerimi aynen örüyorum. Her defasında modeli kurduktan sonra modeli arka tarafta kurmaya başlıyoruz bu arada. 4 sırayı ilmekleri aynen örerek tamamlıyoruz. Örgünün arka tarafına geldiğimiz zaman 5. sırada ilmeklerin tamamını terse çeviriyoruz. Burada düz ilmekleri de terse çeviriyoruz. Ters ilmekleri de aynen örüyoruz. 5. sırayı tamamladım. İkinci modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Başlangıçtaki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Baştan sona düz gelen ilmeklere gelince bir ilmek doluyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek birlikte kesiyorum. İlk ilmeği de bu ilmeklerin üzerine atlatarak teke düşürüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum ve 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu modelde kesme işlemi önem taşıyor. Bu şekilde iki ilmeğin yönünü çeviriyoruz tersten keserek.
İlk adımı gerçekleştiriyoruz. Böylece ilmeklerimiz bakın sağa yatmış oluyor. Bu ilmeği de üzerine atlattığımız zaman bu ilmek de sola yaslanıyor ve burada bir çatı vazifesi görüyor. Modelimize asıl şeklini veren de bu bölüm oluyor. Bu kesme işleminin hem başında hem de sonunda artırma yaparak sayıyı dengeliyoruz. Şimdi ilk başlangıçtaki işlemleri burada tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini aldım ve ters ilmeklerimi aynen örüyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Doladığım ilmeğe gelince bunu düze çeviriyorum. Yanındaki ilmeği de düze çeviriyorum. Üçüncü ilmeğimi de aynı şekilde. Son model uyguladığımız bölüm arka tarafta düz olarak devam edecek. Zaten burası ters olarak devam ediyor. 3 ters, 3 düz şeklinde modelimizi kuruyoruz ve sonrasında bu şekilde devam ediyoruz. Modelim ilerledi. Her türlü bebek örgüsünde kullanabilirsiniz. Battaniye yapımında, bebekler için hırka, yelek yapımında çok rahat kullanabilirsiniz. Ayrıca bayanlar için de çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model. Erkek ceketlerine de uygun olduğunu düşünüyorum. Burası da arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.